Şöyle şöyle dursa bakalım.
Malatya'da yaşayan Nuriye ve Mustafa Yavuz çiftinin kızı Ayşenur Yavuz gözlerinin arasındaki mesafe normalden daha ayrık bir şekilde dünyaya geldi. Dünyada sadece 4 ailede görülen yüz anomalisi hastalığının giderilmesi için çeşitli hastanelere başvuruda bulunan anne baba bir sonuca ulaşamadı. Durumu Sağlık Bakanlığı'na ileten aileye Ankara Şehir Hastanesi kapılarını açtı. Minik Ayşenur, Ankara Şehir Hastanesi Plastik Cerrahi Kliniği İdari ve Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Ramazan Erkin Ünlü, Operatör Doktor Hasan Murat Ergani, Operatör Doktor Burak Yaşar ve ekibi tarafından ameliyat edildi ve gözlerinin arasındaki mesafe daraltıldı.
Ayşe Nur'u.
Operasyonu yöneten Profesör Doktor Ramazan Erkin Ünlü, bu sendromun dünyada sadece 4 ailede görüldüğüne dikkat çekerek, kendi tekniğimizi uygulayarak hastamızın gözleri arasındaki aralığı, 6 santimden 3 santime indirdik diye konuştu.
Dünyada 4 ailede görülmüş. Bu 4. ailemiz. Çok nadir görülen bir sendrom. Özellikle hastanın yüz yapısı, yani kraniyofasiyel yapısındaki deformitelerle karakterize bir hastalık. Fakat hastamızı en çok rahatsız eden şey hastamızın burun yapısının olmayışı, gözlerin normalden çok ayrık görülmesi ve bunun yarattığı psikososyal problemler vardı hastamızda. Hastamız anladığımız kadarıyla 2020'den itibaren bunun şahsi tedavisi için bayağı bir uğraş vermiş. Ailesi de oldukça ilgilenmiş. Başka merkezlere gitmişler ve başka merkezlerden bu ameliyatın yapılamayacağı, Türkiye içinde yapılamayacağı şeklinde bir cevap da almışlar. Bu resmi cevap da geldi bize. Böyle olunca Sağlık Bakanlığı tarafından hasta bize geldi. Sayın Tedavi Hizmetleri Genel Müdürümüz bizi aradı. Çok zor bir ameliyat, başka merkezlerde yapılamazmış. Sizin yapabilecek durumunuz var mı diye. Biz de biraz kendisinden müsaade istedik. Çünkü sık görülen ve rutin yapılan bir işlem değil. Yaptığımız ameliyat kraniyofasiyel bir anomalinin düzeltilmesiyle beraber yumuşak dokuyu da yüzün şeklinin de tekrar düzeltilmesi ve özellikle bir burun rekonstrüksiyonuydu. Çünkü hasta sadece gözlerinin ayrık olmasından değil, burnunun da düz olmasından sıkıntılıydı. 6 santimden 3 santime kadar indirdik. Burun da yaptık.
Minik Ayşenur'un babası Mustafa Yavuz, kızının gözlerinin normalden farklı göründüğü için dışarıda ve okulda farklı tepkiler aldığını belirterek Sağlık Bakanlığı'nın kendilerine sahip çıktığını söyledi.
Özellikle küçük çocuklar kızıma tepkiyle yaklaşıyordu. Bu da onu üzüyordu, ağlıyordu çocuk, eve geliyordu ağlayarak. Bayağı uzun bir süreç yani, ben 6 aydır uğraşıyorum Malatya'da. Haberimiz yapıldı. Sonra Ahbap Derneği'nden haberimizi görünce bizi aradılar.
Sağlık Bakanlığı'ndan yardım kampanyasını toplarsanız çocuğun yardım parasını biz toplar size veririz dediler. Doktora götürdük. Özel doktor yüksek fiyatlarda bir para istediği için Sağlık Bakanlığı da bu paranın toplanmasına müsaade etmeyerek biz kızımızı devlet olarak biz ameliyatını yaptırabiliriz dediği için <clears throat> biz buraya getirdik. Yaklaşık 20 gündür de buradayız.